Luli.
Saklambaç. İyi köpek Scruffy aynaya baktı ve düşündü. Arkadaşlarıma haber versem gene oyun oynasak dedi. Aynaya bakarken hav hav dedi ve aniden yakınlarında yaşayan birkaç arkadaşı geldi. Yavru kedi, bebek fil, pofuduk kuzu, yavru ördek ve güzel kelebek. Ne güzel. Hoş geldiniz arkadaşlarım, hoş geldiniz. Saklambaç oynamaya ne dersiniz? Hep birazdan evet dedi arkadaşlar. Çünkü saklambaç çok keyifli bir oyundur. Köpek Scruffy 10'a kadar saydı. Bunu yaparken de gözlerini kapadı. Ama bunun kolay olmadığını anladı. Bütün arkadaşları çevreye dağıldı. Banyoda saklanacak uygun bir yer aradı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Acaba neredeler? Arayıp bulmalıyım. Merhaba güzel kelebek. Çok güzel kokuyorsun. Güzel bir parfüm sıkmışsın. Hey, arkadaşımı buldum. Bir arkadaşımı buldum ama acaba diğerleri neredeler? Görebiliyor musunuz? Scruffy tuvalete yaklaştı ve çevresine bakındı. Birini daha buluverdi. Bu bizim yavru kedi. Yaşasın, bir arkadaşımı daha buldum. Ama acaba diğerleri nerede? Hiçbir fikrim yok.
Havlunun altına saklanan kim acaba? Bu pofuduk kuzuymuş. İşte seni buldum. Köpek Scruffy çok mutlu oldu. Ama acaba diğerleri nerede? Gidip onları da bulmalı. Duşun içinde, perdenin ardında. Bu bebek fil olmalı, buna eminim. Harika, seni de buldum dedi köpek Scruffy. Yaşasın, beşinizi de buldum. Ama acaba yavru ördek nereye saklandı? Scruffy ve arkadaşları ördeğin nerede olduğunu düşündüler. Yavru ördek saklambaç oyununda aslında çok da başarılı olmadı. Ama aniden duvarın üzerinden bir minik ördek sesi geldi. Harika, işte minik yavru ördek, oradasın, seni bulduk. Harika dedi Scruffy zıplayarak. Herkes çok mutlu oldu. Keyifleri yerine geldi. Saklambaç.